New York streets were the walk like Pistol Pete and Pappy Mason gave the young boys admiration. Prince from Queens and Fritz from Harlem, street legends that kept the hood from starving. Pushing cars, Nicky Barnes was the seventies, but there's a long list of high-profile celebrities worldwide on the thorough side of things. Live as kings, some died, one guy, one time, one day grasped me as I'm about to blast heat.
Hollanda standındayız. Bakalım Hollanda standında neler oluyor? Türkiye'ye hangi ürünlerini tanıtmak için gelmişler?
Merhabalar.
Evet, hangi ürünleri tanıtacak Hollanda standı?
Kendi atlarını tanıtacaklar.
At satış standı sanırım burası.
Evet, şu anda burada satış yok, sadece tanıtımını yapıyorlar.
Ne tür atlar satılacak? Yani satıyorlar. Yarış atları mı yoksa engelli, drene...
Atlar ve engelli atları ikisini de satıyorlar.
Peki e, Türkiye'deki fuarı nasıl bulmuşlar?
Okay, ben bunu bir soralım kendisine. How did you find the Turkish fair? Is it okay?
I think it's a very good fair. I was impressed with the organization and I'm very happy with the contacts I have got. I think there is a lot of parents who are looking for decent horses for their children, and I think that uh, we will sell a lot of horses to Turkey in the coming year.
Okay. Ee, kendisi çok memnun kaldığını söylüyor bu fuardan ve birçok ailenin e, çocuklarına kendileri at baktıklarını söylüyor ve sanıyor ki onlarla birebir kontağa girecek.
E, peki dünyada e, kendilerinin sattığı yarış veya engelli atların başarıları var mı öyle? E, soran?
Evet, çok fazla. Ee,
Yarış mı binicilik mi daha çok?
uh, is, do you have uh, competition uh, horses more or the just normal?
No, no, no. The majority of the horses we export is competition horses for show jumping or for dressage.
Evet. Biz diyor e, genelde daha çok e, yarış atları satıyoruz. Topluma en fazla at sattıkları atlar bunlar, yarış atları.
Back around the old school that raised me, New York gangsters, we lounging out in L A. See, a dude wrote my dog from Pelican Bay to
Fuarın bir e, diğer katılımcısı da Türk yarışçısının çok yakından tanıdığı Adalı Stat. Adalı Stat'ta da e, yine birçok ürünü içinde barındırıyor katıldığı standta. Hemen Ömerhan arkadaşımıza soracağız. E, arkadaşlarımız Türkiye'ye geldiler ve e, ülkeleri sizin sponsor, e, sizin distribütörlüğünüzde bazı malları tanıtıyorlar. Bunları öğrenelim. Öncelikle e, başlayalım, e, tanıyalım kendisini. Hangi ürünle katıldı?
Tom, they're asking uh, which brand you're in, uh, Adalı Stud, which brands you have, what, what is the difference of your uh, products?
Now, uh, first of all, we produce um, many different types of uh, racing plates, which we use all around the world, uh, which we distribute to all around the world. The products which are here available in Turkey are our uh, yeah, extra sound plate. That's actually the number one plate in the world. Uh, last week, Dubai World Cup was won on those plates. So that's also the plate which is required for this market.
E, Tom'un söylediği Dünya Kupası'nı da kazanan e, Extra Sound ürününün temel ürün olduğu, e, değişik ürünlerin olduğu e, ve e, bunların üretimini yaptıklarından bahsediyor. E, anything else?
We also have the fast break shoe here. The fast break shoe is actually um, uh, a fabulous shoe because it has a square toe, which means if you have horses uh, wearing a racing plate with a square toe, you increase the acceleration of the horse. So uh, also when they are coming out of the gate, they will start a little bit quicker. And it's also used, which is uh, perfectly working well on horses with a long toe, low heel conformation, which is an often seen problem here in Turkey, that horses have long toes and very low heels.
E, yine bahsettiği başka bir ürün Fast Break, yeni e, bir ürünleri yine. E, daha çok İngiliz atlarına göre uzun ayak ve e, uzun e, tırnak ve düşük e, taban özelliklerinde olan atların, ki bu çok görülen bir şey diyor. E, yarışlarda daha iyi hızlanabilmesi için geliştirilen son e, teknolojiyle yapılan bir ürün diyor. Fast Break'ten bahsetti. Yine firmanın ürünlerinden bir tanesi. Do you wanna say anything else about the products?
Yes, uh, also a very important product for this market will be uh, the Extra Sound, again, Extra Sound family, with the Smart Bond. And the Smart Bond means that we have uh, a little bit shock absorbance in the heels of the shoe. So if you have uh, horses which uh, are a little bit tender-footed, you can use the bonded shoes to absorb the, cho- the shocks to keep them a little bit longer in, in training.
E, yine bahsettiği başka bir ürün Blue Bond dedikleri, e, bu tendonlardaki problemli atlar için kullanılan e, süspansiyona sahip bir ürün. E, yine Extra Sound üzerinde durdu. En çok üzerinde durdukları ürün o. E, ve daha önceki e, görüşmelerden biliyorum, şu an söylemedi ama e, genelde e, temel ürünleri kullandığınız zaman bu Extra Sound da bunlardan bir tanesi. Atlar zaten problem yaşamayacağı için yani bunu baştan yapmanız gerekiyor, e, bunu savunuyorlar. Baştan düzgün başlarsanız atlar daha az problem yaşar e, ve e, daha e, rahat şekilde çalışırlar. Bunu da savunuyorlar.
Değerli izleyiciler, e, fuara ilgi büyük. Standları dolaşan e, bir yarışseverle birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Mesut Temel.
Küçük Bey'i de tanıyalım. Senin adın ne?
Ege Bey.
Ege. Nasıl buldunuz fuarı?
Fuar gerçekten güzel. Biz ilk defa geldik diye düşünüyorduk ama fuarın ilk defa düzenlendiğini öğrenmiş olduk. Bundan sonra hani katılım daha fazla olacağına inanıyoruz. En güzeli de çocuklar için at sevgisi çok önemli. Biz onu az önce test ettik. Hatta hafta sonları için programa dahil ediyoruz.
Sen ata bindin mi Ege?
Ege atın e, büyüsünden hala kurtulamamış.
Evet, az önce Ege şurada bir at resmi gördü. Onu özellikle çok beğendi. Güçlü bir at.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi gezmeler.
Teşekkürler, sağ olun.
Altyapıya önem vermeye başladı. İşte Doğa Koleji biniciliği ders olarak okulunda işliyor. Hemen hocamızı tanıyalım.
Bilal Karakoç, Binicilik Bölüm Başkanıyım Doğa Eğitim Kurumlarında. Ee, Doğa Koleji biliyorsunuz, Beykoz Doğa Koleji elli beş bin metrekare alan içerisinde. Tamamen doğayla iç içe bir okulumuz. Ee, iki adet manejimiz var. Bir kapalı, bir de açık manej olmak üzere. yirmi iki box'lıkta yerimiz var. Ee, ortalama haftada bin beş yüz iki bin çocuğa biz at bindiriyoruz. Binicilik eğitimi veriyoruz. Bunun yanı sıra e, kampüsümüzde bulunan beş yüz tane öğrenciye e, haftada birer saat olmak üzere binicilik dersini mecburi olarak veriyoruz. E, mecburi olmasının e, yegane şeyi de bu sporu çocuklar birebir öğrenerek kendi yaş grupları içerisinde müfredatlandırarak e, bir binici nasıl olur? E, açıkçası en son aldığımız yarışma sonuçlarıyla da belli oluyor. E, bu senenin e, ve geçtiğimiz yılın İstanbul ve Türkiye şampiyonu öğrencilerimiz var pony engel atlamada. Bu da bizim için onurlandırıyor.
Ekoloji çalışmalarınız da devam ediyor. Burada fuarda onları da sergiliyor Doğa Koleji. Ee, önce sizi tanıyarak neler yapıyorsunuz?
Adım Hanife Eşki. Aslında sınıf öğretmeniyim ama iki yıldır ekoloji öğretmenliği yapmaktayım. Ee, sınıfta e, müfredat hakim olduğum için özellikle fen bilgisi, sosyal bilgiler, matematik dersini tamamen doğayla ilişkilendirerek yapıyoruz. Doğa zaten kendisi bir öğretmen. Yani buradaki ekoloji dersindeki amacımız müfredatı doğayla ilişkilendirmek. Yani çocuklara yaparak, yaşayarak öğrenmek, kalıcı öğrenmeye neden oluyor. Bizzat çocuklar işte reçel yaparak oranları, işte hamur yoğurarak, hamurları parçalara ayırarak e, kesir kavramını, işte ağaç yapraklarının arasındaki işte simetriyi, e, açıları, sonra e, işte e, hayvanlarla ilgili bilgileri göre yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. İşte omurgalı hayvanlar, omurgasız hayvanlar, sürüngenler. Zaten okulumuzun içerisinde doğal hayvanat bahçemiz var. Yani bütün kümes hayvanları, büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, yani fen dersinin konularını bizzat çocuklar görerek, yaşayarak öğreniyorlar.
Dünyanın her yerinden katılım var ülkemizdeki fuara. Şimdi de Litvanya standındayız. E, Litvanya standında hangi ürünler tanıtılıyor?
E, Litvanya standında öncelikle e, at atın altına serdiğimiz yataklıklar var. yüzde yüz doğal olan bir ürün e, ve e, talaş vesaire ürünleri kullandığınızda ortaya çıkan toz e, bizim ürünümüzde meydana gelmiyor. E, bu anlamda yüzde yüz doğal olduğu için eko, ekolojik olduğu konusunda garanti verebiliyoruz. E, aynı zamanda da sıvı emme oranı çok fazla yüksek. Zaten e, orada da test ettik bardağın içerisinde şu şekilde. Ha, ürünümüz de bu. E, gördüğünüz üzere. Bunu e, ahıra seriyorsunuz. Üzerine çok az su serpiyorsunuz. Yumuşak bir hale geliyor. Bu şekilde kullanıma hazır oluyor. Hem e, dediğim gibi ekolojik hem de ekonomik bir ürün. Kullanımı da çok basit görüldüğü üzere. Bu yüzden epeyce talep var.
Baktığımız
Hı hı.
And here, here's the sample, how it absorbs the, the straw pellets.
Hı hı.
So in the market, um, there is no such a product uh, which absorbs four hundred percent uh, of the, of the moisture. So we can see right here, uh, there's a straw pellets. It was a water uh, on this level. And finally, we have a product like this. The, all the, all the moisture is closed. All the ammoniac uh, smell is also closed. And uh, this is absolutely new product uh, in the market, uh, as, as I said. So um, if we're comparing with a, with a wood shavings or wood pellets or, uh, or just, uh, only the straw, so none of them uh, absorbs more than one hundred percent uh, of the, uh, of the moisture. Yeah. So we think this is a product number one at the market right now.
E, bu piyasada yeni olan bir ürün ve şu anda çok talep gören bir ürün aslında. E, Çünkü piyasada e, bunun gibi e, gösterdiğimiz şekilde hani ağırlığının dört katı kadar e, fazla sıvı emme e, oranına sahip başka bir ürün yok. E, Gördüğünüz gibi bu şekilde e, ürün koymuştuk buna. Daha sonra şuraya kadar, şu seviyeye kadar bir su koyduk ve on beş dakika sonra bu e, hale geliyor. Yani e, sıvı emme oranının ne kadar yüksek olduğunu bu şekilde test etmiş oluyoruz biz de.
fuarda gezerken tanıdık isimlere de rastlamak mümkün. E, Jungle denilince akla hemen Semih Koçer Bey geliyor. E, Semih Bey selamlar. Fuarı geziyorsunuz. Yakaladık sizi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani inanılmayacak kadar güzel. Olmadık şeylerle karşılaştık. E, yetiştiricilikle ilgili bir takım, bir takım eksikliklerimizi buradan karşılayacağımızı düşünüyoruz. Ve bir de şovlar yani muhteşem, her şey çok iyi. Yapanların eline sağlık. Muhtemelen seneye de biz de Koçer arası olarak herhalde katılırız diye düşünüyorum.
Evet. Yani diğer dünya fuarlarından farkı işte böyle atlı gösterilerinde sunulması sanıyorum. Ürünler e, dünyanın tüm yeni ürünleri gerçekten bu fuarda sergileniyor. E, gözünüze çarpan farklılıklar oldu mu?
Evet, mesela e, bir Bir at altlığıyla ilgili bir şey geliştirmişler burada.
E, Litvanyalılar.
Evet, Litvanyalılar, yani şayet gerçekleşirse, yani Türkiye'de dedikleri gibi ise bana göre e, talaş bitecektir artık Türkiye'de.
Bu malzemeden döşediğinizde artık çamur olmuyor. Atlar rahat bir şekilde çamursuz dolaşabiliyor. Peki at sağlığı için e, durum nedir?
Şöyle aslında iki tip ürünümüz var. Birincisi sizin de bahsettiğiniz gibi haralarda veya atların daha gezinti alanlarında, padoklarda vesairelerde bahsettiğiniz gibi zemini stabilize etmek için. Yani aslında zemini toprakla zemin arasında, hayvanın bastığı arasında bir layer, bir katman oluşturmak için. Ve çukurlukları, tesviyeden kaynaklanan çeşitli şeyleri, engebelerin hepsini düzeltiyor. Böylece hayvan bastığı zaman direkt plastiğin üzerine, plastik ve plastiğin üzerindeki ince kum tabakasına basıyor ve yaralanmasını önlüyor, sahanın çamurlanmasını önlüyor. Bir diğer ürünümüz biraz daha sert plastikten ve daha güçlü olan bir ürünümüz. Bu ise daha çok yarış pistlerinde, atların koşu yaptıkları alanlarda yine zemin stabilizasyonu amacıyla ama asıl topsoil dedikleri katmanın altına konulan bir ürün. Yani üzerine konulan o kum katman daha kıymetli bir katman. O toprağa karışmasın ve onun altındaki zemin stabilize olsun diye bir ürün. E, o tabii, o da tabii haliyle hayvanların sağlığı için, yarış alanlarında yaralanmalarını engellemesi için çok önemli bir ürün.
Fuardaki gezimiz devam ediyor. Küçük bir konuğumuz var. Hemen seni tanıyalım.
Ben Çağrı'yım. Çağrı Boyraz.
Allah Allah, Çağrı Boyraz. Senin baban kim?
Saadettin Boyraz.
Jokey mi?
Evet.
Ha, siz o zaman babanla birlikte buraya at binmeye geldin.
Evet.
Seviyorsun değil mi atları sen de?
Evet, çok seviyorum.
O zaman hemen yanında ablan da oturuyor. Bir de ablanı tanıyalım.
Benim adım Selena Boyraz.
Sen de ata bindin.
Evet.
Fuarı beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Şimdi şovları da izleyeceksin değil mi fuarda?
Evet. Evet.
Büyük jokeyimiz Saadettin Boyraz çocuklarıyla gezerken fuarda yakaladık. Hemen mikrofonları uzatalım. Nasıl fuarı beğendin mi?
Ee, gayet güzel. Ee, beklediğimden de güzel çıktı. Atmosfer harika. İşte yabancı konuklar da var. Ee, yine Türkiye'deki atçıların çoğu aynı zamanda bu e, mani, mane, manaj olsun, diğer draftlar olsun hepsinin e, standlarını görme fırsatım oldu. E, çok başarılı bir organizasyon. E, bundan sonraki muhtemelen organizasyonlarda daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Gayet keyifli, keyif aldık. İşte çocukları da getirdim. Onlar da bu havayı solusunlar diye. Ee, güzel bir gün geçiriyoruz yani. Şimdi biraz sonra şov olacak herhalde. Onu da dört gözle bekliyoruz. Ondan sonra bakacağız. Gayet güzel, başarılı.
Fuarda sadece ticari firmalar yok. Türk atını ve atçılığını tanımak için dernekler de var. İşte bu derneklerden birisi de Westfalen, Almanya'nın Dortmund eyale-, Dortmund kentine yakın bir yerde bulunan, e, dernek burası Westfalen. E, biraz Westfalen'i anlatabilirler bize?
Können Sie uns mal Ihren Verband mal etwas erklären?
Ja, wir sind neunzehnhundertvier gegründet worden, ähm, haben etwa neuntausend Mitglieder, ähm, Vereinigung der Züchter des Westfälischen Pferdes. Ja.
bin dokuz yüz dört yılında kurulmuş bu dernek, Westfalen eyaletindeki at yetiştiricilerinin e, üye oldukları bir dernek.
E, ne kadar, e, binici var dernekte, ne kadar at var?
Wie viele Pferde sind da in dem Verband und wie viele Reiter gibt's da?
Wir sind, äh, bei uns sind registriert Warmblutpferde, Ponys, ähm, halt die Züchter, ähm, für Isländer auch, verschiedene Rassen, haben etwa, ähm, um die siebentausend, achttausend eingetragene Stuten.
Ja. Stuten.
Ja.
Ee, pony, at normal diğer atlarla